Kainat kitabının sayfalarına baksan, İsmi Hafiz'in cilve-i azamını ve bu ayet-i kerimenin bir hakikat-ı kübra.
Hakeza. Her birisi bina yapmak sanatında yalnız cüz'i bir işle meşgul olup, iştigal ettiği hizmet basit olduğundan vakit zayi olmayıp o hizmette meleke kazanarak gayet süratle işini görmüş.
Dördüncü şua olan Ayet-i Nuriye-i Hasbiye'nin başının hülasası diyor ki, bir zaman ehli dünya beni her şeyden tecrit ettiklerinde beş çeşit gurbetlere düşmüştüm. Sıkıntıdan gelen bir gafletle Risale-i Nur'un teselli verici ve medet edici nurlarına bakmayarak doğrudan doğruya kalbime baktım ve ruhumu aradım. Gördüm ki gayet kuvvetli bir aşkı beka ve şedid bir muhabbeti vücut ve büyük bir iştiyakı hayat ve hadsiz bir acz ve nihayetsiz bir fakr bende hükmediyor. Halbuki müthiş bir fena o bekayı söndürür. O haletimde yanık bir şairin dediği gibi dedim. Dil bekası, hak fenası istedi mülkü tenim. Bir devasız derde düştüm. Ah ki Lokman bir haber. Meyusane başımı eğdim. Birden hasbünallahu ve ni'mel vekil imdadıma geldi. Beni dikkatle oku dedi. Ben de günde beş yüz defa okudum. Okudukça yalnız ilmel yakin ile değil, aynel yakin ile çok kıymettar envarından dokuz mertebeyi hasbiye bana inkişaf etti. Birinci mertebeyi nuriye-i hasbiye. Bendeki aşkı beka, bendeki bekaya değil, belki sebepsiz ve bizzat mahbub olan kemali mutlak sahibi Zat-ı Zülkemal'in ve Zülcelal'in bir isminin bir cilvesini mahiyetimde bir gölgesi bulunduğundan fıtratımda o kamil-i mutlakın varlığına ve kemaline ve bekasına müteveccih olan muhabbeti fıtriye gaflet yüzünden yolunu şaşırmış. Gölgeye yapışmış, aynenin bekasına aşık olmuş. Hasbünallahu ve nimel vekil geldi, perdeyi kaldırdı. Gördüm ve hissettim ve hakkal yakin zevk ettim ki bekamın lezzeti ve saadeti aynen ve daha mükemmel bir tarzda Baki Zülkemal'in bekasına ve benim Rabbim ve ilahım olduğuna tasdik ve imanımda ve izanımda vardır.
Bunun edillesi zevil ihsası hayrette bırakacak gayet derin ve dakik on iki hemhemler ve şuur-u imanlarla Risale-i Hasbiye'de beyan edilmiştir. İkinci mertebe-i Nuriye-i Hasbiye. Fıtratımdaki hadsiz azimle beraber ihtiyarlık ve gurbet ve kimsesizlik ve tecridim içinde ehli dünya desiseleriyle, casuslarıyla bana hücum, hücum ettikleri hengamda kalbime dedim. Elleri bağlı, zayıf ve hasta bir tek adama ordular taarruz ediyor. Benim için bir noktayı istinat yok mu? Diye Hasbünallahu ve nimel vekil ayetine müracaat ettim. Bana o ayet bildirdi ki, intisabı imanı vesikasıyla kadir-i mutlak öyle bir sultana intisap edersin ki, zemin yüzünde her baharda dört yüz bin milletten mürekkep nebatat ve hayvanat ordularının bütün kemali intizamla vermekle beraber, başta insan olarak hayvanatın muazzam ordusunun bütün erzaklarını değil, medeni insanların son zamanlarda keşfettikleri et ve şeker ve sair taamların hülasaları gibi, belki yüz derece o medeni hülasalardan daha mükemmel ve bütün taamların her nevinden tohum ve çekirdek denilen rahmani hülasalara koyup ve o hülasaları dahi onların pişirmelerine ve imbisatlarına dair kaderi tarifeler içinde sarıp muhafaza için küçük sandukçalara koyup tevdi eder. O sandukçaların icadı kün emrinde bu kaf nun fabrikasında o kadar çabuk ve o kolay ve çoklukla olur ki Kur'an der, Halik emreder, meydana gelir. Madem sen intisabı imanı tezkeresiyle böyle bir noktayı istinat bulabildiğinden hadsiz bir kuvvete ve kudrete dayanabilirsin. Ben de ayetten bu dersimi aldıkça öyle bir kuvve-i maneviyeyi buldum ki değil şimdiki düşmanlarıma belki dünyaya meydan okuyabilir bir iktidarı imani hissederek bütün ruhumla beraber hasbünallahu ve ni'mel vekil dedim. Üçüncü mertebeyi Nuriye-i Hasbiye.
Ben o gurbetler ve hastalıklar ve mazlumiyetlerin tazyikiyle dünyadan alakamı kesilmiş bularak, ebedi bir dünyada ve baki bir memlekette daimi bir saadete namzet olduğumu iman telkin ettiği hengamda, tahassür akıtan of, oftan vazgeçip, beşaşet ishar eden of, of dedim. Fakat bu gayeyi hayal ve hedefi ruh ve neticeyi fıtratın tahakkuku ancak ve ancak bütün mahlukatının bütün harekatlarını ve sekenatlarını ve ahval ve amallerini kavlen ve fiilen bilen ve kaydeden ve bu küçücük ve acizi mutlak nevi insanı kendine dost ve muhatap eden ve bütün mahlukat üstünde bir makam veren bir kadir-i mutlakın hadsiz kudretiyle, nihayetsiz inayet ve ehemmiyet vermesiyle olabilir diye düşünürken bu iki noktada, yani böyle bir kudretin faaliyeti ve zahiren bu ehemmiyetsiz insanın hakikatli ehemmiyeti hakkında imanın inkişafını ve kalbin itminanını veren bir izah istedim. Yine o ayete müracaat ettim. Dedi ki, hasbünadaki naya dikkat edip seninle beraber lisanı hal ve lisanı kal ile hasbünayı kimler söylüyorlar? Dinle emretti. Birden baktım ki hadsiz kuşlar ve kuşçuklar olan sinekler ve hesapsız hayvanlar ve nihayetsiz nebatlar ve gayetsiz ağaçlar dahi benim gibi lisanı hal ile hasbünallahu ve nimel vekil manasını yad ediyorlar. Ve herkesin yadına getiriyorlar ki bütün şeraiti hayatiyelerini tekeffül eden öyle bir vekilleri var ki birbirine benzeyen ve maddeleri bir olan yumurtalar ve birbirinin misli gibi katreler ve birbirinin aynı gibi habbeler ve birbirine müşabih çekirdeklerden kuşların yüz bin çeşitlerini, hayvanların yüz bin tarzlarını, nebatatın yüz bin nevini ve ağaçların yüz bin sınıfını yanlışsız, noksansız, iltibassız, süslü, mizanlı, intizamlı, birbirinden ayrı farikalı bir surette gözümüz önünde, hususen her baharda gayet çok, gayet kolay, gayet geniş bir dairede, gayet çoklukla halk eder, yapar bir kudretin azamet ve haşmeti içinde, beraberlik ve benzeyişlik ve birbiri içinde ve bir tarzda yapılmalarıyla vahdetini ve ehadiyetini bize gösterir. Ve böyle hadsiz mucizatı ibraz eden bir fiili rububiyete, bir tasarrufu hallakiyete müdahale ve iştirak mümkün olmadığını bildirir diye anladım. Her mümin gibi benim hüviyeti şahsiyemi ve mahiyeti insaniyemi anlamak isteyenler ve benim gibi olmak arzu edenler, hasbünadaki na cemiyetinde bulunan enenin yani nefsimin tefsirine baksınlar. Ehemmiyetsiz, hakir ve fakir görünen vücudu, her müminin vücudu gibi neymiş, hayat neymiş, insaniyet neymiş, İslamiyet neymiş, imanı tahkik mi neymiş, marifetullah neymiş, muhabbet nasıl olacakmış, anlasınlar, dersini alsınlar. Dördüncü mertebe-i nuriye hasbiye. Bir vakit ihtiyarlık, gurbet, hastalık, mağlubiyet gibi vücudumu sarsan ağrısalar, bir gaflet zamanıma rast gelip, şiddetle alakadar ve meftun olduğum vücudumu, belki mahlukatın vücutlarını ademe gidiyor diye elim endişe verirken, yine bu ayeti hasbiyeye müracaat et. Dedi, manama dikkat et ve iman dürbünüyle bak. Ben de baktım ve iman gözüyle gördüm ki, bu zerrecik vücudum her müminin vücudu gibi hadsiz bir vücudun aynesi ve nihayetsiz bir inbisatla hadsiz vücutları kazanmasına bir vesile ve kendinden daha kıymetli, baki, müteaddit vücutları meyve veren bir kelime-i hikmet bulunduğunu ve mensubiyet cihetiyle bir an yaşaması ebedi bir vücut kadar kıymetli olduğunu ilmel yakin ile bildim. Çünkü şuur-u imanla bu vücudum vacibil vücudun eseri ve sanatı ve cilvesi olduğunu anlamakla vahşi evhamdan ve hadsiz firaklardan ve hadsiz müfarakat ve firakların elemlerinden kurtulup mevcudata, hususen zihayatlara taalluk eden ef'al ve esma-i ilahiye adedince uhuvvet rabıtalarıyla münasebet peyda eylediğim, bütün sevdiğim mevcudata muvakkat bir firak içinde daimi bir visal var olduğunu bildim. İşte iman ile ve imandaki intisap ile her mümin gibi bu vücudum dahi hadsiz vücutların firaksız envarını kazanır. Kendi gitse de onlar arkada kaldığından kendisi kalmış gibi memnun olur. Hülasa ölüm firak değil, visaldir, tebdili mekandır, baki bir meyve-i sümbül vermektir. Beşinci mertebe-i Nuriye-i Hasbiye. Yine bir vakit hayatım çok ağır şeraitle sarsıldı ve nazarı dikkatimi ömre ve hayata çevirdi. Gördüm ki ömrüm koşarak gidiyor, ahirete yakınlaşmış. Hayatım dahi tazikat altında sönmeye yüz. Halbuki Hay ismine dair Risalede izah edilen hayatın mühim vazifeleri ve büyük meziyetleri ve kıymetdar faydeleri böyle çabuk sönmeye değil, belki uzun yaşamaya layık diye müteellimane düşündüm. Yine üstadım olan Hasbünallahu ve ni'mel vekil ayetine müracaat ettim. Dedi, sana hayatı veren Hay Kayyum'a göre hayata bak. Sana hayatı veren Hay Kayyum'a göre hayata bak. Ben de baktım, gördüm ki hayatımın bana bakması bir ise Zat-ı Hayy Kayyum'a bakması yüzdür. Ve bana ait neticesi bir ise Halik'ime ait bindir. Şu halde marzi ilahi dairesinde bir an yaşaması kafidir. Uzun zaman istemez. Şu halde marzi ilahi dairesinde bir an yaşaması kafidir. Uzun zaman istemez. Bu hakikat dört meseleyle beyan edilir. Ölü olmayanlar veyahut diri olmak isteyenler hayatın mahiyetini ve hakikatini ve hakiki hukukunu o dört mesele içinde arasınlar, bulsunlar, dirilsinler. Hülasası şudur. Hayat, zat-ı hayy kayyuma baktıkça ve iman dahi hayata hayat ve ruh oldukça beka bulur. Hem baki meyveler verir, hem öyle yükseklenir ki sermediyet cilvesini alır. Daha ömrün kısalığına ve uzunluğuna bakılmaz. Altıncı mertebe-i Nuriye-i Hasbiye, Müfarakat-ı umumiye hengamında olan, harab-ı dünyadan haber veren ahir zaman hadisatı içinde müfarakat-ı hususiyetimi ihtar eden ihtiyarlığı ve ahir ömrümde bir hassasiyeti fevkalade ile fıtratımdaki cemalperestlik ve güzellik sevdası ve kemalata meftuniyet hisleri inkişaf ettikleri bir zamanda daimi tahribatçı olan zeval ve fena ve mütemadi tefrik edici olan mevt ve adem dehşetli bir surette bu güzel dünyayı ve bu güzel mahlukatı hırpaladığını, parça parça edip güzelliklerini bozduğunu fevkalade bir şuur ve teessürle gördüm. Fıtratımdaki aşk-ı mecazi bu hale karşı şiddetli galeyan ve isyan ettiği zamanda bir medarı teselli bulmak için yine bu ayeti hasbiyeye müracaat etti. Dedi, beni oku ve dikkatle manama bak. Ben de Sure-i Nur'daki Allahu nurus semavati vel ard ila ahir ayetinin rasathanesine girip imanın dürbünüyle bu ayeti hasbiyenin en uzak tabakalarına ve şuur-u imani hurdebiniyle en ince esrarına baktım, gördüm. Nasıl ki ayneler, şişeler, şeffaf şeyler, hatta kabarcıklar, güneş ziyasının gizli ve çeşit çeşit cemalini ve o ziyanın elvan-ı seb'a denilen yedi renginin mütenevvi güzelliklerini gösteriyorlar ve teceddüt ve taharrükleriyle ve ayrı ayrı kabiliyetleriyle ve inkisaratlarıyla o cemal ve o güzellikleri tazeleştiriyorlar. Ve inkisaratlarıyla güneşin ve ziyanı, ziyasının ve elvan-ı sebasının gizli güzelliklerini güzel ishar ediyorlar. Aynen öyle de Şems-i ezel ve ebed olan Cemil-i Zülcelal'in cemali kutsisine ve nihayetsiz güzel Esma-i Hüsna'sının sermediği güzelliklerine aynedarlık edip cilvelerinin tazelenmesi gibi bu güzel masnular, bu tatlı mahluklar, bu cemalli mevcudat hiç durmayarak, durmayarak gelip gidiyorlar.
Kendilerinde görünen güzellikler ve cemaller kendilerinin malı olmadığını, belki tezahür etmek isteyen sermedi ve mukaddes bir cemalin ve daimi tecelli eden ve görünmek isteyen mücerret ve münezzeh bir hüsnün işaretleri ve alametleri ve lemaları ve cilveleri olduğunun pek çok kuvvetli delilleri Risale-i Nur'da tafsilen izah edilmiş. Burada o bürhanlardan üç tanesi kısaca gayet makul bir surette zikredilmiştir diye beyana başlar. Bu risaleyi gören her bir zevk-i selim ashab-ı hayrette kalmakla beraber kendilerinin istifadelerinden başka gayrılarının da istifadelerine çalışmayı lazım buluyorlar. Hususan ikinci burhanda beş nokta beyan ediliyor. Aklı çürük, kalbi bozuk olmayan her halde takdir ve tahsin ve tasviple maşallah, barekallah diyecek. Fakir, hakir görünen vücudunu teali ettirecek harika bir mucize olduğunu derk ve tasdik edecek. Pekala, sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davakum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Salavat.
Kainat kitabının sayfalarına baksan, İsmi Hafiz'in cilve-i azamını ve bu ayet-i kerimenin bir hakikat-ı kübra.
Hakeza. Her birisi iğne yapmak sanatında yalnız cüz'i bir işle meşgul olup, iştigal ettiği hizmet basit olduğundan vakit zayi olmayıp, o hizmette meleke kazanarak gayet süratle işini görmüş.